Transferin sessiz takımı Beşiktaş'ta Ruben Loftus-Cheek için çalışmalar yeniden başladı. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın ısrarı sonrası Başkan Serdal Adalı'nın talimatıyla harekete geçen yetkililer, hem İtalyan ekibiyle hem de İngiliz oyuncunun temsilcileriyle görüşmelere başladı. Calciomercato, Beşiktaş'ın Ruben Loftus-Cheek için transfer görüşmelerine yeniden başladığını ve siyah-beyazlıların el sıkışmadan masadan kalkmaya niyetleri olmadığını iddia etti. İtalyan ekibinin bonservis beklentisi on milyon euro. Siyah-beyazlılar bu rakamı aşağı çekmeye çalışıyor. Planlarda yok. Serie A temsilcisi, İngiliz futbolcu için iki bin yirmi üç yazında Chelsea kulübüne on sekiz dokuz milyon euro ödemişti. otuz Haziran iki bin yirmi yediye kadar mukabelesi bulunan bir doksan bir boyundaki oyuncu, gelecek planlarında yer almıyor. Beşiktaş'ın baskısı sürerken, Ruben Loftus-Cheek'e önerilecek maaş da belli oldu. Sıcak baktı İtalyan ekibinde vergiler dahil dört milyon euro alan yirmi dokuz yaşındaki futbolcuya, kemiksiz şekilde aynı rakamın önerildiği iddia edildi. Ruben Loftus-Cheek'in bu paraya sıcak baktığı öğrenildi. Her şey, kulüpler arasındaki pazarlıklara kaldı. Kısa süre içinde görüşmelerin tamamlanması bekleniyor.